Selamun aleyküm ağalar. Hayırlı günler. İyisinizdir inşallah. Bir sıkıntınız yoktur. Dünkü videoda biraz krediden bahsettik. Elbet faiz haramdır. Faizi ne tavsiye ederim ne de överim. Benim buradaki amacım gözünüz açık olsun. Şu küpeler adınız olsun. Boşuna hayvan beslemeyin. Sizin o kadar emek verip 10 ay 12 ay baktığınız hayvanların desteğini başka biri almasın. Küpeli hayvanlar, pasaportlu hayvanlar almaya dikkat edin. Kendi ilinizden almaya dikkat edin. Oradan buradan video atılır. Aha şu adam şu danayı satıyor, ne güzelmiş, hepsi simentelmiş, böyleymiş, şöyleymiş. Ağalar satsın tamam eyvallah ama pasaportlarına dikkat edin. Pasaportlarınızı alın. Onları gelin ilçe tarımda, ilçede yaşıyorsanız ilçe tarım, ilde yaşıyorsanız il tarım. Onları adınıza geçittirin. Bu hayvanlar size bayağı bir kazanç sağlayacak. Boşuna da bakmaya gerek yok bunlara o kadar süre. Düve de alın, dana da alın fark etmez. Düveyi normalde arpa desteği vermeyeceklerinde üretenin suçlu olduğu bir ülkede yaşıyoruz maalesef. Sonra tepki gelince dişi hayvanları da aldılar. Düveyle inekler de tekrardan bu desteklere dahil ettiler. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Ana olmazsa dana olmaz mantığı nerede kalıyor? İşte mantık burada. Şu konuya da değineyim ağalar. Pasaport konusuna ben çok sıkı önem veriyorum. Önüne gelen hayvanları almayın. Piyasada 6500 TL olan arpayı 5250 artı KDV. Yem kredisi. Diğer faizliği anlatmayın, boş verin. 400.000 TL'ye çıktı yem kredisi, faizsiz yem kredisi. Onun da işte söylediğim gibi 10-15.000 TL'si dosya masrafı sigortaya kesiliyor. Size 380, 400, 380, 390 arası bir para kalır. Onu da 18 ay sonra tekrardan 400.000 TL şeklinde ödüyorsunuz. Ha burada kaç tane hayvana ne kadar kredi çıkıyor, ne kadar verirler? Ya maksimum kapasite 400.000. 5000 tane de hayvanınız olsa 400.000, 50 tane de hayvanınız olsa 400.000. Şöyle bir mantık vardır her zaman, Allah göstermesin, kimsenin başına gelmesin. Atıyorum icralık olduk, borcumuzu ödeyemedik. Bir tane de tarla var elimizde, 50 dönüm bir tarla var. Normal piyasa değeri nedir? Yanındaki tarla satılmıştır bu sene. 100.000 TL'ye gitmiştir dönümü. 50 dönüm yer ne kadar yapıyor? 5 milyon yapıyor. Bilir kişi gelip oraya 5 milyon TL fiyat biçmiyor. Yarı fiyatını biçer. 50 çarpı 25, 30 bin TL tutar o tarlayı.
Bir 30 bin TL tutarsa 1,5 milyon TL bir fiyat biçer. Ona göre tarlanız, traktörünüz satılır. İcralıkta Allah göstermesin yani kimse de düşürmesin öyle zor durumlara kimseyi. Hayvanda da öyledir. Ahırınızda 50 tane hayvan vardır. Siz gittiniz bunları 20'şer bin TL'ye aldınız tanesini, erkeklerden bahsediyorum. Gittiniz 20'şer bin TL'ye aldınız, ne kadar yaptı? 1 milyon TL. Veteriner gelip bir fiyat ölçtüğü zaman, yani veteriner gönderiyorlar Ziraat Bankası. Veteriner gelip bunlara bir fiyat biçiyor. Fiyat nedir? Bunları sen 20 bin TL'ye aldığına bakmaz. Fatura kestiysen adam bakar. Der ki aldığın yerden fatura kestin mi? Yok, ben öyle gittim hayvan pazarlarından, öyle diğer çiftliklerden. Fatura yok abi, ben nereden bileyim bunun 20 bine geldiğini. Veteriner ona yazar 12 bin TL. 20 tane hayvan olur bu sefer. Ne kadar yaptı? 50 tane mi dediğimmiştik? Aynen 50 tane. Veteriner gelir 20 tane, 10 tanesine hepsine bir fiyat biçer. 10 bin TL yazar, 500 bin TL yapar. 500 bin TL'nin de siz 400 bin TL'sini alırsınız. 50 tane hayvan sizin adınıza olsun, 400 bin TL size kredi çıkıyor. Diğer başka anlatayım daha çekmek isteyen olur. Ben bir şey benden vebal gitsin. Ben bu konuyu <laughs> bir başka çekmeyeceğim zaten, bu son video. Diğer faizli kredide de başka bir 10 tanesini sigortalıyor. Bir de bunların içinden veteriner gelir 10 tanesini sigortalar. 50 tane hayvandan 10 tanesini sigortalar. 10 tanesine ne kadar fiyat biçildi? 12 bin, 10 bin TL mi demiştik? 12 bin TL, 15 bin o civarlarda değişiyor. Yani dananın büyüklüğüne göre, durumuna göre. Küçük hayvan alanlar diyor ki ya ben şimdi orada bir şeytanlığına kaçacak, cinliğine kaçacak. Ya diyecek ki ya 50 tane büyük hayvan alacağım ama 100 tane küçük hayvan alayım. Bana daha çok kredi çıkar. Öyle değil, o işler öyle değil. Veteriner gelip bakıyor. Bu canlı kaç kilo? 300 kilo. Sen almışsın 150 kilo. Veteriner diyor ki abi diyor bak bu diyor bunun yaşama ihtimali diyor senin o düşük aldığına göre diyor daha fazla diyor. Şimdi sen bunu kaç aldın? 20 bin TL'ye. Bunu kaç aldın? 10 bin TL'ye. Adam diyor ki buna 12 bin TL tutturursun der kredi. Bunlar da 10 bin aldım, bunlar da 4'er bin TL tutar derler. Çünkü bunun yaşama ihtimali daha düşük. Düşük kiloda sıkıntılı, sana bir sıkıntı yaratacak küçük kiloda hayvanlar. Yani dananın boyuna, kilosuna göre değişiyor kredi imkanları. Buradaki temel amaç şu. Hayvanın simental olsun, montofon olsun fark etmez. Holstein olsun fark etmez. Kulağında küpe olsun. 50 tane üzerine 400 bin TL'yi rahat alabilirsiniz. Yani 50-60 tane danaya 400 bin TL faizsiz yem kredisini alabilirsiniz. Ha bu neye kaçıyor? Bu 100 binden 200 bin oldu. 200 binden tekrar 400 bine çıktı. Bu neye kaçıyor? Artık hayvancılığın azaldığını, artık hayvancılıktan çıkışların olduğunu, devletin de böyle krediler vererek Milleti teşvik etmeye çalıştığı zamana girdik. Maalesef benim daha öncelerde söylediğim gibi dışarıdan girecekler kendi parasıyla girse bu meslek daha güzel hale gelir. Daha çok para kazandırır. Devlet işin içinde olanları çıkartıp tasfiye edip fiyatları sabit tutturarak, zorlatarak işi bilenler çıkıp sonra işi bilmeyenler bu mesleğe giriyor. Daha da patlak büyüyor gidiyor. Biz bunu gördük. İşte doktor mühendisler girince gördük. Arkadaşlar diyor nasıl yani bu ülke doktor mühendise mi kaldı, besiciliğine mi kaldı? Kaldı arkadaşlar. Para ettiği zaman herkes giriyor. Bir zararlar edilmeye başladığı zaman bu adamlar tekrar piyasadan çıkıyor. Bu sefer allak bullak oluyor piyasa. Yani bu işin içinde olanlar, 30-40 yıl emek verenler de sıkıntı yaşamaya başlıyor. Yani nasıl herkes doktorluk yapamıyor, mühendislik yapamıyor, ona dönmeye başladı. Yani parası var diye getirdin, çiftlik açtın, adam ticaret için giriyor, zarar edip çıkıyor. Bunlar da yüksek kredi çekiyorlar. Yine döndüremiyorlar. Hayvan kayıpları çok oluyor. Eline sağlık. Birincisi bu zaten, hayvan pasaportu mutlaka adınıza olsun. Geçittirin. Boşuna bakmayın bu hayvanlara. İkinci de işte benim önemli noktalardan biri de hayvan ölmediği sürece para kazandırır. İlk 2 ay hayvan pazarlarına çok bulaşmayın. Biliyorsunuz hayvan pazarları çok sıkıntılı. Yeni girecekler için de söyleyeyim. Bu işin içinde ben de varım. Ben de erkek alırsam hayvan pazarlarından hiç almam. Hayatta almam. Çok hastalık var biliyorsunuz, şaptan dolayı normal dana alma bu zamanlara kadar kaldı. 1,5-2 aydır şap var piyasada. Sivas Şarkışla pazarından bir hayvan şaplı geliyor. Elbistan <clears throat> besicilerini mahvediyor. Bu sefer milletin ahırına şap bulaşınca bu çiftliğe bulaşmış, diğerine bulaşmış, bulaşmış, bulaşmış. Bu sefer adam diyor ki gözümün önünde eriyeceğine diyor hayvan diyor. Şapta hayvanın ağzı yara olur, ayaklar yara olur, yürüyemez, yemek yem yiyemez. Bu bakıyor adam diyor ki gözümün önünde diyor şu hayvanın diyor 300 kilo eti var diyor. Ya bu günden güne erimeye başladı. Ben bunu mecbur kestireceğim. Boşuna eritmeyeyim diyor, kestiriyor. Bu sefer de millet bir yoğunlukla kesimcileri aramaya başlayınca ne oluyor? Kesimciler de İstanbul'daki adam diyor ki Mevlüt bana 100 TL et bul. 100 TL'ye dana bul. Acil diyor. Buradaki adam da buradaki fırsatı kolluyor kesimci. Diyor ki Elbistan'da şap var diyor. Dur bakalım bir yoğunluk olur. Birkaç gün İstanbul'daki adam bekletiyor. Fiyat 97. Diğer kesimcilerle de konuşuyor, ne yapıyor? 97 fiyat. Haydi bunlar diyor mecbur kestirecek. Arkadaş yani öyle bir mesleğin içindeyiz ki ne? Yani herkes birbirini çarpmaya çalışıyor.
Herkes birbirini dolandırmaya çalışıyor. Öyle bir adam diyor 100 TL et bul diyor. Bu diyor ki burada şap var diyor. Dur bakalım ben bir kiloda 3 TL ne demek? 300 kilo gelse hayvan başı 900 TL. Bu adam 100 tane hayvan kesse ne yapar? 90 bin TL bir günde kazancı var. 90 bin TL bir günde. Diyorum ya, kesimciler <laughs> neden böyle bulunduğunuz ilin ilçenin zenginler olmaya başladı? İşte bu yüzden. Yani eskiden şöyle bir mantık vardı. Nerelisin? Kayserilisin. Kayseri'nin kesimcisini İstanbul'da arardı, bana et bul derdi. Dana kes. Kayseri'nin önceden kesimcisi şöyle derdi. Ya bu adam benim memleketlim. Kayserili besici. Önceden böyle 100 TL'ye et bul. Aman ben piyasayı düşüreyim 97 TL'ye. Önceden böyle bir şey yoktu. Adam et bul derdi. Atıyorum o zamanlar ne kadardı? 20 TL'ye et bul derdi. Adam 20 TL'ye kesim yapardı. İstanbul'daki adam da buna dana başı kiloda 0.20 kuruş kar verirdi. Yani 300 kilo gelen hayvanda o zaman 20 kuruştan ne yapar? 60 TL. 50 tane hayvan kesse 60 TL'den <clears throat> 3000 TL. O zamanlar böyleydi. Kesimciler çok parayı vuramıyordu. Şimdi baba herkes ticaretçi olmuş. Böyle ticaretçilerin olduğu bir alemde sizin de mecbur çakal olmanız lazım. Çakal olacaksınız ki ne? Hakkınızı kimseye yedirmeyeceksiniz. Ete zam gelsin ama ben şu yeme bir zam yapayım. Yemciler hemen, adamlar et piyasasını takip ediyor. Yemciler doları moları geçtiler, mazotu geçtiler. Adamlar eti takip etmeye başladı. Et yükselsin de yem zam yapalım. Önceden siparişi vermişler, yemler gelmiş. Et yükselsin de zam yapalım. Mesela yemci yani şu an öyle bir şeyim var ki benim. Şu hayvancılığı yapmayın, mühendisliği yapmayın. Benim 50 tane yapacağım meslek var. En basit gider yemci açarım. Ete ne zaman zam geliyor baba? Bu aylarda bir haftaya kalmaz gelmeye başlar. Sağlam zamlar. Et Balık Kurumu 2 TL zam yaptı ama boş. Kimse Et Balık Kurumu'na hayvan vermiyor. Giderim yaz aylarında fabrikayla anlaşırım. Derim bana şu aylarda yem söyle. Getiririm giderim yazın yemimi alırım. Ama bu zamanlarda da elimden çıkartırım. Kazanca bak. 275 liraya aldığımız yem olmuş 320 TL. Kazanca bak ya, bu kazanç biter mi? Her tırda sen 15-20 bin TL para kazan. Böyle besicilerin de olduğu bir yerde yap. Aylık atıyorum şöyle bir 10 tır sat. Aylık kazancı ne yapar? Her tırda 15-20 bin TL'den. 150 bin TL. Bu para biter mi? He? Aracı olacaksın. Yani ben burada üreticiyim ama burada ben ticareti de çok anlatıyorum. Al, besle, parlat, sat. İnek besisi Ağustos ayında düşük oluyor et. Al, besle, kestir.
Aa, bu zamanlarda inek çıkar. Aa, bir ay sonra Aralık ayında hemen hemen ete talebi iyice artar. Aralık ayında kestir. Aracı olmaya bakacaksın bu alemde öyle. Ama ben üreticiyim. Yok abi, üretici bitti. Üretici herkes gelen geçen çarpmaya çalışıyor üretici. Kesimciyle konuşuyoruz abi diyor besicilik biterse de bitsin diyor. Ben kazanacağımı kazandım diyor. Bakıyorsun adamın yaşı 30, 35. Kazanacağımı kazandım diyen adam sana para kazandırır mı? Hayatta kazandırmaz. Ağalar, yine kitabın ortasından konuştuk. Allayıp pullayıp öyle önünüze servis etmiyorum videolar. Gerçekleri de söylemeye çalışıyorum. Kimse hata yapmasın. Benim ağzımın yandığı noktalar oldu. Gittik 150-200 tane hayvan getirdik. Pasaportlarını bulamadık. O zaman Şarkışlı'ya gittik, oraya gittik, buraya gittik. Ta Kastamonu'dan gelmişti onlar. Kastamonu'ya gittik, Yozgat'a gittik. Zar zor bir 60 tanesini toparlayabildim. 60 tane pasaport alabildim. 60 tanesine ben yem kredisi alabildim. İçeride 100 tane 150 tane hayvan baktın, 60 tanesini yazdırabildim. Desteğini alabiliyorsun. Bundan desteği de erkeklerden desteği 500 TL oldu. 250 TL'den 500 TL'ye çıkarttılar. Allah razı olsun, %100 zam yapmışlar. Enflasyon %300. Ya bari bir 1000 TL yapın da adam kestirdiği zaman bir para, biraz para kalsın cebine, o da yok. %100 zam yapıyorlar. Enflasyon %300. Ben yani ya ne CHP'liyim ne AK Partiliyim, ne MHP'liyim ne HDP'liyim. Yani ben hiçbiri benim görüşümü yansıtmıyor. Ben olduğu gibi neyi görüyorsam ben onu söylerim. Benim gördüğüm tablo bu. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Kendinize iyi bakın.